Herkese selam arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte bir makas ve bir peçete, şey peçete diyorum, ıslak mendil yardımıyla nasıl ev yapımı şey yapılır, maske maske yapılır onu göstereceğim. Benim maskem kuru ama sizinkisi ıslak olursa iyi olur. Hem daha ferah tutar. Ama dikkat edin ağzınıza burnunuza şey kaçmasın. Bunu tam ortadan ikiye katlıyoruz. Tam ortadan ikiye katlayalım şimdi. Katladık. Sonra katladıktan sonra tekrardan ama bu sefer üçte birine kadar katlıyoruz. Şu, şu şekildeydi, şu şekildeydi. Bunu buradan şöyle katlıyoruz. Sonra bunu bu şekilde kesiyoruz. Ben kesmeyle uğraşmayacağım. Boşu boşuna zaman kaybı. O yüzden önceden yaptığım şeyi göstereyim. Hı. Bakın şu şekilde kesin demiştim ya. Kestikten sonra böyle kestikten sonra bunu böyle açın. Açın, tamamen açın. Sonra bu ikisini büyütün. Ben tabii büyüttüm. Sonra bakın şu şekilde dikkat edin, şey diliniz falan değmesin, mikrop kaparsınız. Alkollü bir şey olduğu için. Bakın şu şekilde bunu iki üç kat yapabilirsiniz. Gerçek maske de burada. Yani şey en çok bu korur ama şey maddi şeyiniz, paranız fazla yoksa olabilir yani. Olabilir. Şimdi niye böyle bir şey yaptım? Uzun zamandır video gelmiyor diyorsunuz. Bana Instagram'dan D M'den yazılıyor. Instagram'ımı da açıklama kısmına koyarım büyük bir ihtimal. Ya da yoruma da sabitleyebilirim. İşte Instagram'dan D M'den çok fazla mesaj geliyor. Ben de o yüzden bir tane video çekeyim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bu tarz daha çok daha fazla taktik videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Şey, görüşürüz. Görüşürüz de olmaz ki şimdi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.